Çok büyük kapışma bu sefer. Safranbolu önde, Sakarya arkada. Drone.
Yaklaşık on sekiz on dokuz yaşımdan beri yarışların içerisindeyim. E, Türkiye'nin ilk ve tek kadın X-Trial pilotu unvanıyla başladım bu spora. Ardından şu anda ev sahipliğini yapan elli dört Otomobil Sporları Kulübü'ne transfer oldum ve Türkiye Offroad Şampiyonası ile tanıştım. E, bana çok güzel bir fırsat verdiler. E, bunun ardından yaklaşık iki sezon kadar e, Türkiye Offroad Şampiyonası'nda yarıştım. Ee, onun ardından Bitçi ile anlaşma yaptık. Bitçi'nin pilotluğunu yapmaya başladım. Bir kızlar ekibimiz vardı. Ezgi Yılmaz kol pilotumdu. Yaklaşık iki sene aradan sonra da bu sene tekrar pistlere dönmeye karar verdik. Baba kız olarak yarışıyoruz. Ben babasına çok düşkün bir kız çocuğuyum. Babamın da e, sanayide bir dükkanı var. Hep beraber vakit geçiriyorduk. Arabalarla ilgileniyorduk. E, onlardan yarışları izlemeye geliyorduk mümkün olduğunca. Babam bir offroad aracı aldı. Bu offroad aracını aldıktan sonra biz piknik yapmaya başladık. Piknik yapmaya başladıktan sonra biraz ben arabaya oturmaya başladım. Benim ilk araba tecrübem bizim Suzuki Samurai'yle oldu. Bir baktık etap yapmaya başladık bir anda, babam beni eğitmeye başladı. Bunun ardından yine e, Burak abi co-pilotum, onun yönlendirmesiyle X-Trial Şampiyonası'na Profesyonel anlamda giriş yaptık. Bu sporlarla ilgilenen kadın sayısı erkeklere kıyasla gerçekten çok çok düşük. Ee, ben kadınların artması taraftarı olan bir kadın sporcuyum. Kadınların birbirine destek vermesi gerektiğini düşünen ve mümkün olduğunca destek veren bir pilotum. Ee, benim aynı zamanda Kız Gibi Offroad Kulübü derneğim var. Başkanlık yapıyorum. Mümkün olduğunca kadınları toplayıp birbirimize destek olup e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ee, benim her zaman dediğim şudur: sporun asla bir cinsiyeti yoktur, sporun cinsiyeti olmaz. Ee, bu işe ilgisi olan, merak eden bütün kadınları da benim gibi seyirci olarak başlamasını öneriyorum. Benim bir restoranım var. Hafta içleri oradayım. Ee, yoğun bir mesai ve emek harcıyoruz. E, hafta içi elimizin hamuruyla, hafta sonu da elimizin çamuruyla buradayız.